Bak Ece, sana kartondan top yaptım. Al. Oh. Şimdi görürsün ben de sana. Böyle kıvırdım. Al, şapka yaptım. Takarsın. Ha. <laughs> Ben şimdi bununla gol atacağım. Gol. <laughs> Hadi sen de bana at. <laughs> Aa, aa.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
<laughs> Kağıtlarla oynuyoruz. Evet.
Demek kağıtlarla oynamak istiyorsunuz siz. Ama bu şekilde olmaz ki. Benim kağıtlarla oynamanız için güzel bir etkinliğim var.
Etkinlik mi? Nasıl?
Bu güzel kağıtları kullanarak origami yapabiliriz.
Ha? O, ne? Ee, ori, ben anlamadım. O ne demek?
Origami. Bir tür kağıt katlama sanatı.
Kağıtları katlayınca ne olacak ki?
Kağıtları katlayarak hem bu şekilde atık olmalarını önlüyoruz hem de eğlenceli objeler yapıyoruz Ali Mert'ciğim.
Ha, nesneler mi? Mesela kelebek olur mu?
Olur.
Peki ya kedi?
Elbette.
Gı, bırak, bırak.
Kurbağa. Kurbağa da olur, evet.
Ha? Peki uçak olur mu?
Tamam. Tabii ki olur. Hatta istersen hemen uçak yapmaya başlayabiliriz.
Hadi yapalım.
Şimdi bu yeşil kağıttan bir uçak yapabiliriz.
Oley!
Önce böyle A dört kağıt alıyorum. Dikine katlıyorum. Şöyle düzelttim. Şimdi de şu kenarı üçgen olacak şekilde katlıyorum. Aynısını diğer tarafa da yapıyorum. Şimdi de bu ucu tekrar katlıyorum. Düzeltiyorum.
Şimdi kanatları ortada açtım. Ucundan ortaya doğru katladım. Şöyle elimle düzeltiyorum. Arkasını çevirip bir daha ucundan katlıyorum.
Ortadaki çizgiden üçgenler yaptınız değil mi öğretmenim?
Evet Ali Mert, harikasın. İşte bak bunu da birleştireceğim şimdi sana. Uçağın çok eğlenceli olacak, merak etme. Sonra ters çevirip, bakın burada bir üçgen var. Böyle dışa doğru katlıyorum.
Tamam.
Şimdi ters çevirip ikiye katlıyorum. Şu gördüğünüz kanatları katlayacağım. Dikkatli olmak gerekiyor çocuklar. İlk seferinde istediğiniz şekli veremeyebiliyorsunuz ama yaptıkça alışıyorsunuz. Aynısını diğer taraf için de yaptım. Evet. Şimdi de uçağımızın kanatlarını şu şekilde katlıyorum. Diğer taraf için de yine aynısını yapıyorum. Ve en son katlamamızı da yaptıktan sonra kanatları havayla dolan uçağımız uçacak Ali Mert. Denemek.
Aa, uçurabilir miyim?
Elbette. Bahçeye çıkmaya ne dersin?
Ha, tamam, tamam. Peki ama kelebek vardı.
İşte sana turuncu bir kelebek Ececiğim.
Ha? Aha. <laughs> Oo, kelebek. Bırak, bırak.
Al bakalım, senin de burada zıplayan kurbağaların var.
İki, kırk. Bak, bırak, bırak. Ve, e, e, e.
Dur ben sana yardım edeyim, zıplatalım.
Bırak. <laughs> Öğretmenim peki ya kedi?
İşte burada mor bir kedi.
Ha,
Bu da zıplıyor.
nasıl? Ah. <laughs> Çok sevimli.
Kırmızı bir de balık var.
Aa.
Kırmızı balıkla ilgili size bir de bahçede sürpriz var.
Acaba nedir? Peki bu origami kağıt katlama sanatı ile sadece bunlar mı yapılıyor?
Hayır Ali Mert, bak böyle katlamalar yaparak da geometrik şekiller oluşturulabiliyor.
Bakayım.
Hı hı.
Oo, çok değişik.
Bir tane daha.
Ha!
Evet, geometrik şekiller bunlar.
Topa benziyor ama değil. <laughs> Başka?
Evet, değil. Bir tane daha var.
Aa, işte bu futbol topuna benziyor arkadaşlar. Ama köşeli. Çok ilginç.
Bir tane de sona sakladım. Buna bayılacaksınız. Dikkatli bakın şimdi. Bakın burada da katlanmış kağıtlar iç içe geçirilerek böyle bir şekil oluşturulmuş.
Ha, sihirli gibi.
Evet.
Renkler çıkıyor içinden.
Hadi Ali Mert, sen uçağını al. Ben de kırmızı balığımı alayım. Hadi bahçeye.
Oley! İşte bahçeye geldik. Hadi ben şimdi uçağımı uçuracağım. Bakalım ne kadar uzağa gidecek. Hop. Puh. <laughs> Ben de atacağım. Huu.
Dikkat edin çocuklar, gözünüze gelmesin uçak. Evet, şimdi de kırmızı balığa geldi sıra. Siz kırmızı balığın şarkısını biliyor muydunuz çocuklar?
Kırmızı balık şarkısı mı? Bilmiyoruz.
O halde kırmızı balık şarkısını birlikte dinleyelim. Açıyorum şimdi sizin için.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. <laughs>
<laughs> Kaçtım ben, kaçtım ben. Ben de kaçtım.
Ah tatlım, sen gidemedin mi? Dur ben senin gitmene yardım edeyim. Çocuklar bugün çok eğlendi. Sen de eğlendin mi? Hoşça kal.
<laughs> Kırmızı balığı ben yakaladım. Evet, balıkçı onu tutamayacak.